Merhaba gençler, Gökhan hocanız ve tamirciniz gene burada. Hadi bakalım beraber taktiklere devam ediyoruz. Çok konuşmadan umarım işine yarıyordur dedik. Evet, bir sonraki taktiğimiz 13 numara arkadaşlar. Ne diyor adam? Bunu daha önce de konuştuk arkadaşlar. Dikten kenarortay indiğimizde hatırlıyorsunuz. Bu arkadaş ne oluyordu? Kenarortay tabanın yarısı oluyordu. Çok kullandığımız bir özellikti. Bunun gene devamı diyor ki dik ve ağırlık merkezini görürsen dikten geçen kenarortayı çiz diyor. O kenarortay büyük ihtimal daha çok işine yarayacak diyor. Evet çocuklar, bakalım hamlemiz anlaşıldı herhalde. Dikle kenarortayı birleştirmeye çalış ki bunu kullan diyor taktik. Bakalım. Şimdi bakın burada diyor ki G şekilde ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ise neydi ağırlık merkezi? Kenar ortayların kesiştiği yer. İki tanesi yeterliydi çocuklar, unutmayın. O zaman diyoruz ki bak dik burada, kenar ortay bu. Bunu hemen ne yapıyorum? Uzatıyorum adamın dediğine göre. O zaman diyor ki bu da buna eşit olacak. Peki dikten kenar ortay. Bakın küçük üçgen. Dikkat et küçük üçgene. O da buna eşit olacak mı? Evet. O zaman 8 ise 4, 4, 4. Bakın x 8 çıktı. Hatta çoğu kaynakta şu açıyı sorabilir. Bu ikisini eşittir. O zaman da 90 dersiniz aynı mantıkla. Bakın yine soru kökünü okuyalım. Sesli okuyun çocuklar. Kendinizce sesli tabii ki. Ne diyor mesela? Bak CE kenarortay, BD kenarortay. Ha, iki kenarortay bir noktada kesişti. O zaman diyorum ki F ağırlık merkezi. Bak bunu konuştuğum için fark ettim. Bura dik. Biz ne yapıyorduk? Hep dikin sağını solunu gösteriyorduk değil mi çocuklar? Bakın burasını da gösterince he dedim, bu kenarortayı devam edince dike gidiyor. O zaman mantıklı bir hareket. Peki bu da kenarortay olursa 6 6 böler mi? Böler. Peki dikten kenarortay 6 6 6. Ağırlık merkezi ise bunun iki katı 12 diyebilirsiniz. Bakın buna çok benzeyen ama ağırlık merkezini söylemeden sorduğu bir soru. Ne diyor? Ne yapayım? Hadi. Deniyorsun değil mi bu arada? Şimdi Tosun Paşa bak. Bura buraya eşit. Değil mi kardeşim? Güzel. Bu bir kenarortay. Burada bir dik var. Şimdi hocam burada niye öyle bir şey aklıma gelsin? Değil mi? Şimdi diyorum ki ben buradan kenarortayı çizersem ne olur? Burayı ikiye böler değil mi? Bakın şimdi 4P'ydi. P, 2P. İşte sebep arkadaşlar burayı da birebir oranda bölüyor olması. Bakın birebir, birebir görüyorsunuz. Burada bir ne oluşturdu? Paralellik oluşturdu. O zaman diyorum ki paralelliği oluşturduktan sonra tamam da P'ye nasıl geçeceğiz? Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Burası 4 ise orta tabandan burası ne olur arkadaşım? 8 olur. Peki dikten kenar ortaya inince bunlar da 8 8 olmuyor muydu? O zaman aradığınız cevap ne olacaktır? 4P 16 olacaktır.
P'niz ne olacaktır? 4 olacaktır. Zaten sorduğu şey P. Bakın dikten kenarortay kullanımı eşitliği de kullandırdığı için çok mantıklı bir hareket oldu. Ve buradaki Thales'ten 8'e geçtim. 8'den sonra zaten durumu biliyorsunuz. Bakın güzel bir soru daha. Gene çok kullanılan piyasa sorularından biri daha. Bakın dik var ve ağırlık merkezi var. Ne demiştik? Dik ve ağırlık merkezi varsa hemen oradan geçen kenarortayı çiziniz. Ben çizemedim ama sen çiz. Güzel çizemedim daha doğrusu. Çizdim. Ne oldu çizince? Bu buna eşit oldu. Peki biz buraya M desek. M desek ağırlık merkezinden bu da 2M mi? Güzel. Şimdi bak fark edin. Bu buna eşit. Bu da buna eşit. He, o zaman diyorsun ki burası orta taban. Yani 4 ise burası 2. 2 ise ağırlık merkezinden 4. Burası 6 ise kenar ortaydan 6 6. Yani x dediğiniz şey 12 diyebilirsiniz. Tabi burada hocam ne gerek var buna? Şuradaki kelebeği niye fark etmedin diyenler de olabilir. O da güzeldir. Onu da görebilirsiniz. Direkt 4 geçişini buradan da yapabilirsiniz çocuklar. 1'e 1, 1'e 1. Oradaki kelebek de görülebilir. O da güzeldir. Ona da dikkat edin. Buradan da devam edebilirsiniz. Evet, geldik son arkadaşlar. Her zamanki gibi ne yapıyor Gökhan hocanız? Onu da size <laughs> bırakıyor. Evet, bu da senin arkadaşım. Bir uğraş. Çözümü de aşağı cevabı atarsın. Gene çok mantık olarak farklı bir soru değil. Umarım çözersin. Evet, bugünlük de taktiğimizin sonuna geldik. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.